Miran,
Dünyanın en güzel annesi. Beğendin mi?
odayı mı yerleştirdin?
Azra ile beraber. Annem sana sürpriz yapmak istemiş.
Yani annem öyle ısrar edince...
Annen mi istedi yerleştirin diye?
Evet, benim fikrimdi kızım. Reyyan, bak biliyorsun gebeliğin zor geçiyor. Hem bu odayı yaparken yorulmayasın diye... hem de senden özür dilemek için bir şeyler yapmak istedim sana. Bak Azra'yla Miran bütün gece boyunca uğraştılar senin için bu odayı yapmaya.
Reyyan.
Ben ikimiz beraber yaparız diye. Yanlış anlamıyorsun değil mi Azra? Vallahi senden değil. Ben babasıyla beraber yaparız diye öyle heveslenmiştim.
Yani annem öyle ısrar edince... Yani hem sana hem de Umut'a zarar gelmesinden korktu. Çok çok özür dileriz.
Reyyan. Bak ne diyeceğim. Biz şimdi odayı bozalım. Ondan sonra beraber yapalım, tamam mı?
Yok, olur mu?
Yok, hayır, hayır, tamam bak olur mu öyle şey? Uğraşmışsınız, o kadar yapmışsınız. Kalsın böyle, güzel olmuş.
Emin misin?
Eminim. Ne güzel yapmışsınız işte vallahi elinize sağlık. Kahvaltı kurmuşlardır aşağı. Siz inin Azra'yla. Ben de Dilşah anneyle geliyorum. Vazgeçmeyeceksin demek. Ama ben de vazgeçmeyeceğim Dilşah Hanım. Ne oğlumdan ne de kocamdan. Her şeyi anlatacağım Miran'a. Birlikte aşacağız, birlikte yaşayacağız hepsini.
Miran yaşayacak yaşamasına da sen Reyyan hem evladını hem kocanı aynı anda yaşatamazsın kızım. Kader. Ama eğer her şeyi Miran'a anlatırsan...
Umut doğacak. Miran da bizi nelerin beklediğini, annesinin onun için neler planladığını öğrenecek. Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Miran'ın gözünde en ufak bir değerin bile kalmayacak Dilşah Hanım.
Yani sen Miran'a Azra'yla...
Evet. Her şeyi söyleyeceğim. Ondan sonra artık Miran seni akıl hastanesine mi kapatır? Yoksa evden mi kovar? Göreceğiz.
Ben her şeyi torunum için yapıyorum. Torunum annesiz mi kalsın?
Senin torunun umurunda bile değil. Sen torununu düşünmüş olsan annesinin ölümünü dört gözle beklemezsin. Senin derdin Azra'yı elinde tutabilmek. Kızın olmuyorsa gelinin olarak.
Reyyan bunu yapamazsın. Anlatamazsın Miran'a, hiçbir şey anlatamazsın. Yapma.